Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ben Hüden. Bu videoda pareto ilkelerini kişisel hayatımıza nasıl adapte edebileceğimizden bahsedeceğim. Yeni bir şey mi öğrenmek istiyorsunuz? Yeni bir alışkanlık mı kazanmak istiyorsunuz? Bunlar için pareto ilkesi tam size göre. Bir önceki videomda genel olarak Pareto'nun tarihçesinden ve hayatımızda nerelerde karşılaşıyoruz, pareto ilkesinin birazcık daha farkına varabilmemizi sağlayacak bir video oldu. Eğer o videomu izlemediyseniz hemen şuradan tıklayarak o videomu da ulaşabilirsiniz. Eminim ki pek çoğumuz bunu yaşamıştır ya da yapmıştır. İlkokuldayken ben hatırlıyorum, daha yeni okula başladığınızda bu sene matematiği halledeceğim, bu sene işte Türkçe'ye çok çalışacağım deyip böyle oturduğum büyük bir hevesle o defterlerimi, kitaplarımı, işte renkli kalemlerimi falan hazırladığımı çok iyi hatırlıyorum. Eminim sizin de hayatınızda böyle noktalar vardır. Tabii bu biraz yaşın ilerlemesiyle ve hayatımızda var olan önceliklerimizin değişmesiyle pek çok şekilde değişiklik gösterdi. Şöyle bir programımız olduğunu düşünelim. Bu çok genel geçer bir örnek olacak. Sabah erken kalkıyorsunuz, işe ya da okula gitmeden önce güzel bir sporunuzu yapıyorsunuz. Daha sonra duş alıp kahvaltı yaptığınızı farz ediyoruz. İşten ya da okuldan eve dönüp geldiniz. Akşam yemeğinizi yedikten sonra ne mi yapacaksınız? Asıl öğrenmek istediğimiz, mesela bu bir dil olabilir. Kendimizi geliştirmek için online bir eğitim almış olabiliriz. Ya da e, ikinci üniversitemizi okuyor olabiliriz. Ya da okula gidiyorsanız derslerinizle ilgileniyorsunuzdur. Ya da yüksek lisans yapıyor olabilirsiniz. Gibi gibi belli bir saat aralığında da bunun için odaklanıyoruz ve ona çalışıyoruz. Kağıda yazdığımızda ya da bunu sadece bir günlük uyguladığımızı düşünerek çok iyi gözüktüğüne inanıyoruz. Sizce de bu biraz fazla yoğun bir program değil mi? Peki problem olmadan sorunsuzca bizim bu programı uyguladığımızı düşünelim. Bir süre sonra hepimizde şu oluyor. Sinirli, stresli ve mutsuz oluyoruz. Bir süre sonra bu konularda da başarısız olmaya başlıyoruz. Başarısız olmamız ise bizi o işten soğutuyor ve tamamen bırakmamıza neden oluyor. Eminim ki birçoğumuz son derece heyecanlı ve motive hissettiğimiz, sonunda başarısız olduğumuz ve yapmaktan vazgeçtiğimiz pek çok benzer deneyimlerimiz olmuştur. Gelin şimdi bunun ardındaki gerçeklerle yüzleşelim. Aslında şunun farkında olmamız gerekiyor.
İrade ve motivasyonunuz ne kadar güçlü olursa olsun aslında her şeyi aynı anda yapamayız. Yeterince zamanımız olsa bile. İnsanın iradesi batarya gibidir. Telefon bataryaları gibi. Güne başlarken bataryamız fulldür. İrademiz, o işi yapacağımıza olan inancımız, motivasyonumuz daima yüksektir. Fakat gün içinde gerek fiziksel gerek zihinsel yorgunlukla irademiz azalmaya başlar. Günün sonuna doğru ise planladığımız pek çok şeyi yapmadan ya gün biter ya da yapmış olsak bile hemen hemen hepsinde fena olmadı diyebileceğimiz ya da fena olmayan bir sonuç elde etmiş oluruz. Bu sonucu tam tersine çevirmek istiyorsak yapmamız gereken şey sadece bir konuya odaklanmak. Hayatınıza önce birine yer verin ki örneğin spora öncelik verin. Önceliğiniz hayat akışınızda sporu hayatınıza yerleştirmek olsun. Bu bilirsiniz yirmi bir günlük periyotlar vardır. Yani yirmi bir gün acı verir, sonraki yirmi bir gün alışırsınız. Daha sonraki yirmi bir gün ise düşünmeden devam edersiniz. Yani artık o sizin hayatınızın bir parçası haline gelir. Sonrasında ise hayatınıza diyeti koymak. Yani spor yaparken, spor için hayatınızda çünkü artık ayrılmış bir yer, ayrılmış bir zaman vardır ve siz sporun yanına bir de diyet eklemek istersiniz. İnanın ki bu o zaman çok daha kolay olacak. Bazı görevler, yani hayatımızda var olan alışkanlıkları aynı anda yapabilmeye daha çok yatkınız. Çoklu görev konusunda bir yazılım firması araştırma yapıyor. Bu yazılım firması elemanlarına birden fazla görev vermeye başlıyor ve her ayın sonunda verimlilikleri mutlaka ölçülüyor. Bu beş ayın sonunda elemanların verimlilikleri, çoklu görevdeki verimliliklerinin nasıl düştüğünü görüyorsunuz. Gördüğümüz üzere bir kişi birden fazla işi tamamlamaya çalıştığında verimlilik çok fazla düşüyor. Bunun nedeni ise insan beyni farklı görevler arasında geçiş yaparken en son nerede kaldığını hatırlayabilmesi için biraz zamana ihtiyacı var. Bu zaman süreci ise bizi daha çabuk yorar ve oldukça mutsuz hissettirir. Mutsuzluk diğer yapacağımız bütün işleri etkileyecektir. Burada genelde şunu söylüyoruz. Çok sıkı çalıştım ama bir sonuç elde edemedim. Ya da bu işi hiç tamamlayamamış bile olabiliriz. Aslında siz bu kadar görev ya da iş ya da alışkanlık kazanmak istedikleriniz arasında önceliğinizin hangisi olması gerektiğine karar verin. Bu da aslında seksene yirmi kuralından, yani Pareto ilkesinden önemli olan azınlık dediğimiz o yüzde yirmilik kısmı daha çabuk bulmanıza yardımcı olacak.
Bir diğer yol ise aslında şu. Sizi bu yüzde seksen dediğimiz hani oyalayacak, sizi mutsuz edecek, sizin hedefinize ulaşmanızda sizi engelleyecek olan o yüzde seksenlik kısmı baskın ve belirleyici olan özelliklerini tespit etmeniz o yüzde seksenlik kısımdan daha kolay kurtulmanızı sağlayacak. Peki şimdi önceliğinizin ne olduğuna karar verdiniz. Mesela yeni bir dil öğreniyorsunuz. Bununla ilgili detay istediğiniz için böyle bir detay veriyorum. İlk olarak bir yılda ulaşmak istediğiniz hedefi belirleyin. Daha sonra dokuz aylık, altı aylık, üç aylık, bir aylık, bir haftalık ve bir saatlik olmak üzere bir program oluşturun. Hedeflerinizi özellikle de neler olduğunu mutlaka yazın. Çalışmalar gösteriyor ki hedeflerinizi birine anlatmaktan ziyade bir yere yazmanın başarıyı yüzde otuz dokuz oranında arttırdığını gösteriyor. Bunu haftalık gelişim raporu yaparak devam ettirdiğinizde başarı oranınızın yüzde yetmiş altıya çıktığını göreceksiniz. Sizi yüzde seksen oranında mutlu eden bir şeye yüzde yirmisi neden yok, ben yüzde yüz mutlu olmak istiyorum diye kendinizle kavga etmeyin. Kimseyle kavga etmeyin bu konuda. Biliyoruz ki hani çok klasik bir laf vardır. Hiçbir şey dört dörtlük değildir diye. Yani sizin yüzde yüz mutlu olmanız imkansız. Ama bu anlattığım yöntemle umarım hayatınıza istediğiniz alışkanlıkları kazanabilir, istediğiniz dili öğrenebilir, yüksek lisansınızı bitirir ya da okulunuzdan mezun olabilirsiniz diyorum. Müzikten de anladığınız üzere videonun sonuna geldik. Umarım bu videoda sizler için faydalı olmuştur. Bana sormak istediğiniz ya da o içten gelen güzel yorumlarınızı aşağı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz buradan abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, güzel alışkanlıklar edinin ve yüzde seksen oranında mutlu olmanız dileğiyle. Hoşça kalın.